Elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir tat lazım. Benler biliyorlar, yeniden taşınır gibi, yeni bir alışır gibi, yeni doğmuş bebek.
Yazık ki şu anda senden ırağım. Sen beni unutma anam Erzurum. Erzurum sevdiğim.
Cahilden altın almazdım, kamillerden tunc alırdım.
Şehir Erzurum, o şehir Erzurum, o şehir Erzurum.
Canımın cananı sensin şefaat ya Resulallah. Gönlüm yalnız seni sevsin şefaat ya Resul. Beraber sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim.
Bir de en önemlisi herkese saygılı olmamız gerektiğini öğrendim. Yakınımızda birisi uyuyorsa gürültü yapmamalıyız. Hayata renk katmamız gerektiğini öğrendim. Bilmece ve tekerlemelerde o kadar da kötü olmadığını öğrendim.
Her safari öncesi mutlaka hangi ülkeye gidebilirim, nasıl ve ne fotoğrafları çekebilirim, bunların araştırmasını yaptım.
Nal seslerinin inleyişlerine ve at seslerine karıştığı, aceleyle kat edilen bu uzun yolda çizik çizik, çentik çentik yazılmış bir şiir olarak kalacaktır hafızamızda.
Buruk bir sabahı yemek masasından silmek kadar biraz zor olacak söylemesi. Melekler biliyor.
Bir dalından zümrütten, yakuttan elmalar, öbür tarafında rengarenk üzümler sarkıyor. Nasıl plan, iyi mi? Fena değil ya, yapsınlar mı? Öyle de yapmışlar.
Pekala, o zaman şöyle yapalım. Orta mı diyorsunuz? En çok alkışı orta alırsa ortaya koyarız. Arkadaşlarını duruyorsun. Önü, arkası. Çeviriyorsun. Bir de çırp böyle. Selam ver.
Kız kulesi, kız kulesi, boğazın gözdesi. Kız kulesi, kız kulesi, balıkların incisi. Hadi gari yetişin gari, geli geli verin yanıma. Daha da yüzerdim emme, kayboluverdim sularda. Hadi gari yetişin gari, geli geli verin yanıma. Daha da yüzerdim emme, kayboluverdim sularda.
Sorarlarsa bitti dersin. Ben vazgeçtim, o gitti dersin. Çok ağladı, üzülmedim. Arkasından gittim dersin. Sorarlarsa bitti dersin. Ben vazgeçtim, o gitti dersin. Çok ağladı, üzülmedim. Arkasından gül ki sevgilim. Solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz sana. Arşa çıksın namelerim bu sabah. Adını boş kağıtlara yazdım, astım duvarlara. Ben bir tek seni, eski günleri özledim canım, anlasana bu sabah. Yatağın boş kısmını resimlerinle süsledim. Gördün halimi, anla derdimi. Ne olur dön, çok özledim bu sabah.